İşte şimdi Masal. Neydi kız bunun adı? Crazy Ball diye bir oyun. Hadi oyna bakalım. At bakalım jetonunu. Sıramız bu oyunda. Yapabildin mi? Attı mı gerçekten? Ay bakalım nasıl başlayacak. Start'a bas bakayım Masal. Şurada start var anneciğim. Bas bas bas, bir daha bas, bir daha bas. Ah, Allah! <laughs> Başladı. <laughs> Evet. Hangisini seçeceğim bakalım? Seç bir tanesini. <laughs> Evet arkadaşlar. Masal'a bakar mısınız? Değişik bir oyun bu. Toplar atıyor. <laughs> Masal. Bir tanesini seç kızım. Seç bir tanesini. Bunlar hepsini mi yapıyoruz acaba ya? Masal. Vur onlara, vur onlara, vur onlara. <laughs> Hadi anneciğim, hadi kızım. Aferin sana. <laughs> Bence var ya en çok şu göbüşüyü vur. Göbüşü var şurada, şurada. Vur onu, vur onu, vur onu. <laughs> Aa, galiba. Bas bakayım, geliyor mu? Bu kadar mıydı ya? <laughs> Arkadaşlar bu oyun galiba bu kadar. <laughs> Masal ama sen vurdun. Ah, geliyor galiba. Masal geliyor. Aa, geldi, bitmemiş. <laughs> Biz şaşırdık arkadaş. Bakın Masal'a, Masal nasıl vuruyor. Bakayım. Bakayım Masal'a. <laughs> Bir de oynayarak vuruyor. <laughs> Bakın dans ede ede vuruyor. <laughs> Arkadaşlar bakın Masal'a hoplaya hoplaya vuruyor. Masal zıplaya zıplaya vuruyor. <laughs> Annem aferin sana. Ah, şunu vur, şunu vur. Vur şunu. Ay evet işte onu. Aferin sana. Masal. <laughs> Masal bunu da vur, bunu da. <laughs> Annem. Saldır, saldır, saldır. Vur onu bak. Dans ede ede vuruyor arkadaşlar. O kadar eğleniyor ki. Dans ede ede. Hop, bir sağ bir sol. <laughs> Çalkala çalk. Ah, bunu vur, vur, vur. Boynuzluyu vur Masal. Masal birazcık aşağı. Biraz sola, biraz sola. Aşağılara atıyorum. Bunlara aa, bak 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 bak. Ay yeşilli, yeşilli. İşte o. İşte o. Oo, vurduk işte. Anneyle Masal'ın gücü birleşti. Ve onları halt etti. Değil mi Masal? <laughs> Anneciğim. Vay canına, çok çok vurduk. Ay geliyorlar. Vur, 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 vur. İşte şu dinozoru vur. Dinozor, dinozor. Vur, vur. Allah, Masal yukarıda. <laughs> Masal. <laughs> Allah. Annem bu ne? Oh, çok heyecanlıydı arkadaşlar. Oh. Bitti mi? Bas bakayım. Kim kazandı? Masal tabii ki. Bak bakalım. Çak o zaman beşlik. Aa, işte sen kazandın. <laughs>